Buyurun sultanım.
Hünkârım Ulema Paşa'ya da haber yolladım. Ya Şeref Han'ın kellesini alacak ya da ben onun kellesini alacağım.
İhtiyatlı olun Pargalı. Bu yeni bir isyana sebep vermesin. Ordumuz Tebriz'e girdiğinde yek vücut olmalıyız. Hoş geldiniz validem.
Validem, afiyettesinizdir inşallah. Hünkârım bir emriniz olursa odamdayım. Validem.
Validem? Merak içerisindeyim. Mühim bir mevzu değildir inşallah.
Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum aslanım. Zira neticeleri vahim.
Validem? Validem? Validem iyi misiniz? Validem! Validem! Ağlar! Validem! Derhal hekim çağırın! Validem kendinize gelin. Validem nefes alın. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Validem! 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 Allah'ım sen yardım et. Validem! Validem kendinize gelin. Validem! Validem! Nefes alın validem! Validem! Allah'ım! Nefes alın validem, kendinize gelin. Validem! Allah'ım! Allah'ım sen yardım et ya Rabbim! Validem! Birden kollarıma ayıldı Pargalı! Validem! Validem! Validem nefes alın. Validem! Nefes alın validem, kendinize gelin. Derhal hekim çağırın. Derhal! Allah'ım sen yardım et ya Rabbim! Validem! Validem! Validem!
Anne?
Korkma Hatice'm.
Tek erkek evladımı bu kanlı dövüşe kurban vermemek için hayatımı koydum ortaya. Süleyman'ı yalnız bırakmamak için onun gittiği her sancakta yanında oldum. Ben Ayşe Hafsa Sultan, Şehzade Süleyman'ın anası.
Validem, hoş geldiniz.
Aslanım, oğlum. Öyle hasret kaldım ki sana.
Ben de validem. Günlerdir yolunuzu gözlüyorum. Hatice'm. Bu ne güzelliktir böyle. Büyümüşsün. Nasılsınız validem?
Seni gördüm ya, dünyalar benim oldu artık. Sen nasılsın oğlum?
Gördüğünüz gibi validem. İyiyim çok şükür.